Peynirimiz gerçekten çok fazla değer göremiyordu. Türkiye standartlarında tescillenmiş olması bizi mutlu ediyordu. Bu süreçten sonra da mesela Avrupa'da da aynı şekilde tescillendiğini duymamız bizi ekstradan mutlu etti. Bu sayede Erzincan Valiliğine ve Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'na da teşekkürlerimizi sunuyorum. Yani bu konuda teşekkürlerimizi sunabiliyoruz ama şikayetçi olduğumuz çok durum var. Sürekli dile getiriyoruz, sürekli söylüyoruz. Aynı şekilde aşiretimizin mensupları da ya da bu işi yapan diğer arkadaşlarımız da dile getiriyor ama sadece dilde kalıyor. Yani ben bugüne kadar gerçek anlamda hiçbir şekilde bir faaliyet göremedim. Hayvanlarımızı bir yerde otarıyoruz. Ufak bir şikayet oluyor. Çünkü istemiyorlar. Ya kardeşim, ben bu hayvanı otarmasam, ben bu hayvanı beslemesem sen ne et yiyeceksin ne süt yiyeceksin, süt içeceksin. Ama şikayet ediliyor. İşte kimse kimseyi çekemiyor. Ya biz bu işi yapıyorsak Ya 3 kuruş para kazanalım, işte bir şeyler kazanalım. Milletimize, toplumumuza bir şeyler faydalı olabilmek için. Hem kendimiz kazanıyoruz hem de toplumumuza bir şeyler kazandırmaya çalışıyoruz. Şurada bir hafta 10 gün sonra mesela kurban var. Kurban bayramında sen şu hayvanları keseceksin. Yani bunlar aslında herkes memur olsa, herkes farklı bir şey yapsa, inşaat işi, başka sektörlerde çalışsa. Peki bu işi kim yapacak? Biz yapıyoruz ama gerçek anlamda düşündüğümüz zaman yadırganıyoruz yani. Hani tarla sahibi kendine göre bir şeyler konuşur. Mera sahibi kendine göre bir şey konuşur. Gerçekten bu anlamda devletimizden şöyle destek bekliyorum. Ya hayvana mesela kışın nereden baksan bugün 100 tane hayvanın kışlık masrafı 500 bin TL en az. Kuzusu orada kalsın. Verdiği destek bakıyoruz küpe başına işte 100-200 her neyse veriyor ama orada 5-10 lira para yapıyor. Bir ton arpa gelmiyor. Yani bunlar insana gülünecek şeyler. Aslında bunlar çok ya devletimiz bunu yapabilir. Hayvancılığa gerçek anlamda destek çıkabilir. Sadece lafta kalmamalı. İşte biz hayvancılığı istiyoruz, hayvancılık bitmesin, tarım bitmesin diyorlar ama ya abi gelin bir de bize sorun yani. Bitmesin de nasıl bitmesin? Ben geçen sene 500 TL aldığım yemin torbasını bu sene 800 TL alamıyorum. Geçen sene et 380-400 liraydı. Şu anda hala 380-400 lira. Her şeye %300, %500 zam varken hayvancılığı neden öldürüyorlar? Eti şöyle sıkmışlar. Her şey uçuyor ama eti tutalım. Niye? Ete ufak bir zam gelince halk ayağa kalkıyor. Ya abi ete et zam geliyor ama her şeye de zam geliyor. O zaman eti etkileyecek şeylere zam gelmesin. Biz de eti gerçekten o fiyattan verelim. Hayvanımızı o fiyattan satalım. Ama sen yeme zam yapıyorsun, meraya zam yapıyorsun, her tarafa zam, suya zam, elektriğe zam. Et olduğu gibi duruyor. Yani ben devletimizden, millet gerçekten yüksek makamlarda olan insanlarımızdan şunu dile getirmek istiyorum. Şu et fiyatları özellikle gerçekten bir el atılmalı ya. Biz kazanamıyoruz. Ya bu şekilde giderse hayvancılık biter yani. Dışarıdan ithal et geliyor dışarıdan. Abi engel olun. Yani eğer etin yükselmesini istemiyorsanız etle alakalı eti etkileyecek şeylerin de yükselmemesi lazım. Eğer yemim, benim meram, benim yemim, benim işte çobanım, benim suyum, elektriğim. Sonuçta hayvanlar bununla bu şekilde gelişiyor. Ben bu eti havadan kazanmıyorum. Bir şeyler geliyor. Eğer yükselmesini istemiyorsanız onların da yükselmemesi lazım. Eğer onlar yükseliyorsa bu etin de yükselmesi lazım. Ben şu anda besicilikte, hayvancılıkta damızlık bile yapsam zarar ediyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir destek de görmüyoruz. Sadece lafta bir şeyler konuşuluyor. İcraata geldiği zaman hiçbir şey yok. Gerçekten benim gibi bu düşüncede olan hayvancılık işiyle uğraşan milyonlarca insan sayabilirim. Bir de şöyle bir konuya değinmek istiyorum.
Peynirimizin coğrafi anlamda Avrupa'da tescillenmesi çok güzel bir şey. Mesela kurumlarımız paylaşıyor, derneklerimiz, sayfalar, Facebook'ta, sosyal medyada, orada burada paylaşıyorlar. İşte biz coğrafi alanda işte Avrupa'da da tulum peynirimiz tescillendi. Çok güzel övünüyorlar. Övünmeler de gayet normal. Sonuçta benim peynirim, ülkemin peyniri, bizim peynirimiz. Yalnız düşünemedikleri tek şey şu. Biz alt tabakada, yani en alt hamallığını yapan üreticiler neredeler bu durumda? Sadece reklam olsun diye paylaşım yapmayın. Gerçekten bu işi bu duruma getiren üreticileri görün. Yani yapılacak bir destek varsa, gerçekten çok fazla destek var da hani saymakla bitmeyecek şekilde. Yani dediğim gibi reklam yapmayın. Paylaşım yapıyorsanız üreticiyi de görmeniz lazım. Üreticiyi göreceksiniz, destek çıkacaksınız. Hani üretici bu durumda burada nerede? Ben bunu gerçekten buradan seslenerek söylemek istiyorum. Üreticiyi sadece bir hamal olarak görmeyin. Çünkü hamallığını yapıyorsak eğer, bugün sen orada o paylaşımları, o yorumları yapabiliyorsan bizim sayemizde, üretici sayesinde. Ben sadece üretici temsilen konuşuyorum burada. Ama hakkımızı hiçbir zaman vermediniz. Bu saatten sonra bari bu söylediklerime kulak verin. İnşallah sesimi bir yerlere duyurabilirim.
Erzincan'da peynir üreticisiyim. Peynirimiz Avrupa'da coğrafi işaretini almıştır. İnşallah bu süreçten sonra peynirimizi yurt dışına siparişlerimizi çok hızlı bir şekilde herkese ulaştırabileceğiz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Herkes Erzincan'ın peynirini tadacaktır.
Tulum peyniri üreticisiyim. Avrupa Birliği coğrafi işareti tescili onaylandı. Bu bizim için onur verici bir şeydir. Öncelikle herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bundan dolayı da üretimimizin de artacağını çok düşünüyoruz. Tulum peynirimizin yurt içinde göndermediğimiz noktası kalmadı. Sıra yurt dışında. Oradaki yaşayan Erzincanlı hemşehrilerimize ve Türk vatandaşlarımızın da bizi destekleyeceğini canı gönülden inanıyoruz.